Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Kova burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Kova burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Kova burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız güç kartı. Güç kartı süregelen yaşantınızda herkesle yüzleşeceğinizi söyleyecektir. Çünkü yüzleşme kartıdır. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kariyerinizle ilgili çok ama çok önemli bir adım atacaksınız. Bu da kariyerinizin kapılarını size sonuna kadar açacaktır ama burada çok ince bir çizgi var. Ne çok bencil olmanız lazım ne çok fedakar olmanız lazım. Bu ince çizgiyi çok iyi korumanız lazım. Güç kartı aynı zamanda kaderi de aşkı da temsil ediyor. Aşk hayatınızda olumlu anlamda canlanmalar olacak ama iş hayatınızı da unutmamanız, tüm enerjinizle iş hayatınıza yön vermeniz gerektiğini söylüyor. Kartımız bize eski bir dostunuzun da hayatınıza gireceğini ve düşmanlarınızı da etkisiz hale getireceğinizi söylüyor. Partnerinizle özellikle şöyle söyleyeyim, oturup konuşamadığınız ne varsa oturup konuşma fırsatı bulacaksınız ama geçmişten gelen tüm sorunları çözüp tatlıya bağlayacaksınız. Önemli olan gelecek. Nasılsa geçmişten gelenleri hallettik, tatlıya bağlandı, gelecekteki ilgili sorunları da sonra hallederiz gibi düşünmeyin, ötelemeyin, yoksa altında çığ gibi ezilirsiniz. Özellikle kafanızda gelecekle ilgili soru işaretleri varsa bunların cevabını almadan kalkmayın o masadan arkadaşlar. Partneriniz yoksa hayatınıza çok güçlü biri girecektir. Bunu da söylüyor kartımız bize. İş hayatınızda da herkesle yüzleşeceğiniz bir dönem olacak. Kova burcu arkadaşlarım, bu yüzden sizle uğraşan insanlar aslında aslanla uğraştığını, yani öyle bir duruş sergilemeniz lazım olduğunu söylüyor kartımız bize. Bunu bilsinler yani. Ağzınızda aklınızda yüreğinizde ne varsa ağzınızda da o olsun. Bunu da söylüyor kartımız bize. Ama dediğim gibi herkesle yüzleşeceğiniz bir dönem olacak. Lafınızı da kimseden esirgemeyin ama çok da kırıcı olmayın lütfen.
Ex partner geri dönecek mi? Sorumuzun cevabı dönmemesi sizin için daha iyi olacak. Bir kıyıdan başka bir kıyıya geçiyoruz arkadaşlar. Bu geçeceğimiz yeni kıyı bizim için daha huzurlu, daha mutlu, bolluk, bereketin, refahın olacağı bir dönem, bir sayfa olacak arkadaşlar. Bu yüzden geçmişi ve geçmiştekileri unutmanız size fayda sağlayacaktır. Bir kişi aracılığıyla yeni insanlarla tanışacaksınız. Partneriniz yoksa bu insanlardan biri sevgili adayınız olacak. Yine bir kişi aracılığıyla yeni bir işe başlayabilirsiniz ki tüm enerjinizi işe vermeniz size fayda sağlayacaktır arkadaşlar. Bunu da söylüyor kartımız bize. Bütün tehlikelerden uzaklaşacağınız, sakin, mutlu, huzurlu olacağınız bir döneme gireceğinizin de altını çiziyor Kılıç Altılısı. Değnek Şövalyesi. Ama mücadelelerimizden de vazgeçmememiz lazım. Üstümüzdeki kertenkeleler bizi olumsuz etkileyen insanlar. Bu insanlardan da kurtulmamız gerekiyor. Özellikle aklımızdaki, kafamızdaki, hedeflerimizdeki olayları gerçekleştirmek için adım atarken bu insanlara sakın ola ki güvenmeyin. Sadece ve sadece kendinize güvenin ve bir an önce harekete geçin. Yoksa bazı fırsatları kaçırabilirsiniz. Aşk hayatınızda, iş hayatınızda, parada, sağlıkta ne istiyorsanız bir an önce harekete geçmeniz lazım arkadaşlar ki atınızı şaha kaldırmış elinizde değneğiniz gidiyorsunuz. Sizin de böyle bir duruş sergilemeniz lazım ama detaylara ve sonuca takılmamanız lazım. Kararınız neyse bunu gerçekleştirin. Yani 3 adım sonrasını değil, önünüze çıkan ilk adımda ne yapmanız gerektiğini düşünüp bunu atlamaya çalışın. Yani ilk adım geldiğinizde 4. 5. adımda şöyle yapacağım derseniz, şöyle olur mu derseniz kafanız çok karışır ve yanlış kararlar verirsiniz. Bunu kendinize yapmayın lütfen. Şunu da söyleyeyim, bir yere gidebilirsiniz, başka bir yerdeki arkadaşınız size gelebilir, ev almak, satmak gibi işlerinizin de olacağını, kolaylıkla olacağını söylüyor kartımız bize. Değnek yedilisi, yani hayat her zaman hoş yönlerini gösterse de bazı riskler olsa da maalesef istemediğimiz durumlarla da karşı karşıya kalacağımızın altını çiziyor değnek yedilisi. Özellikle bize uzanan değneklerden korunmak için bir tepeye çıkmışız. Bu da şu demek arkadaşlar, görüş ve inançlarımız yüzünden haksızlığa uğrayacağız ve mücadele etmek zorunda kalacağız. Ne olursa olsun mücadelemizi veriyoruz. Kaybedeceksek bile ki kaybetmeyeceğiz. Savaşarak kaybetmemiz gerektiğini söylüyor. Ayrıca ilişkilerinizde üçüncü şahısların etkisi çok büyük. İlişkinize daha doğrusu çomak sokmak isteyen insanlar var. Bu ya size ya partnerinize göz koymuş insanlar olabilir ya da partnerinizin sizi aldatıyor olabileceğini de söylüyor kartımız bize. Bu yüzden her konuda önlem almanız gerektiğinin de altını çiziyor bize değnek yedilisi. Ama dediğim gibi ne olursa olsun görüş ve inançlarınızdan vazgeçmeyin.
Evet Kova burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer 4 kartımıza. <clears throat> Tabii Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir numaralı kartımız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Birden, aniden, hiç ummadığınız anda hayatınıza biri girebilir ve bir numaralı kartımız olduğu için yeni yeni başlangıçlar yaşayacağız. Bu yüzden çok güçlü olmamız gereken bir dönem. Ki öyle olmanız lazım zaten. Büyücü kartı bize güçlü bir kişiliği anlatır. Hislerini ve beklentilerini dengede tutabilme, doğru karar alma, cesaret ve başarının işaretidir ki bütün elementler ve asamızı görüyorsunuz. Zaten Türkiye'de de meydana getirilmiş bir karttır. Bunu da söyleyeyim. Bu yüzden şunu unutmayın. İnandığınız doğrultuda gittiğinizde işlerinizin üzerinden kolaylıkla geleceksiniz. Özgüveninizin ve düşüncelerinizin gücü sayesinde de imkansız görünen ne varsa her şeyi tek tek başaracaksınız. Aşk hayatınızda zaten karşılıklı çekim ve hayranlık söz konusu. Özellikle aşk hayatınızda ciddi ve olumlu anlamda gelişmeler olacak. Enerjinizi doğru yönlendirmeniz lazım. Elinizdeki asayı enerjiniz olarak düşünün. Para, sağlık, evlilik, hangi hayatınızdaki sorunu çözmek istiyorsanız asayı yani enerjinizi oraya yönlendirin. Bırakın büyü gerçekleşsin. Dediğim gibi durumunuz ne olursa olsun yeni yeni başlangıçlar yaşayacaksınız. Özellikle aşk hayatınızda, duygusal hayatınızda yeni başlangıçlar olacak. Enerjinizi çok iyi kullanmanız gerekiyor. Parasal konunuzda da elinize çok güzel fırsatlar geçecek. Yeni yeni adımlar atmak için yeni fırsatlar doğacak hayatınızda. Bu yüzden bunlar için de enerjinizi çok iyi kullanmanız gerekiyor ki inandığınız doğrultuda gittiğinizde her şeyin üstesinden geleceksiniz zaten. Bir de şunu da söyleyeyim, evli çiftler ve partneri olan arkadaşlar için aranızda bozukluk varsa, kırgınlık varsa bu yüzleşme sayesinde de kendinize yeni bir başlangıç yapacaksınız. Aşk hayatınızda yeni bir sayfa açacaksınız. Birlikte açacaksınız daha doğrusu.
geride kalacak. Kılıç ikilisi. Gördüğünüz gibi çapraz bir şekilde kılıçları tutan bir arkadaşımız var. Arkamızdaki deniz ne durgun ne sakin ama gözlerimiz de bağlı. Bu şu demek arkadaşlar, bir karar vereceğiz. Vermek zorundayız. Bu kararlardan biri bizim için olumlu, biri olumsuz ama karar vermemek en kötüsü olacaktır. Bu yüzden bu kararı vermek zorundayız. Gözlerimiz bağlı. Bu kararı verirken sadece ve sadece iç sesimize güvenerek hareket ediyoruz arkadaşlar. Kimseyi dinlemiyoruz. Dinlediğimiz kişilerden maalesef zarar görebiliriz. Daha doğrusu vereceğimiz karar zarar görebilir, olumsuz çıkabilir bizim için. Bu da haliyle bize zarar verecektir. Aşk hayatınızda da bir duraklama dönemi olacak. Bu duraklama döneminde de ilişkinizin geleceği hakkında düşünceler düşünebilir ve daha net kararlar verebilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda da kendinizi, iç sesinize güvenmeniz gerekiyor. Ama kararlarınızı verirken dediğim gibi tek yapmanız gereken neymiş? Kendimize güvenmek, iç sesimizi dinlemek. Tılsım ikilisi, gerçekten bir karar vereceksiniz. Vermek zorundasınız. Eğer iç sesiniz size onaylıyorsa bu kararı verirken risk almanız gerekiyorsa alın. Tılsım ikilisi de bunu söylüyor arkadaşlar. Bütün taleplerinizin size bağlı olduğunu sakın unutmayın ve bunu gerçekleştirmek için de bir an önce harekete geçmeniz lazım. Siz harekete geçtikçe önünüze engeller çıkacak. Bu engeller ne kadar büyükse bilin ki o kadar doğru yoldasınız ki gemilerimiz batmıyor. Sonunda gülen, eğlenen taraf siz olacaksınız. Hiç merak etmeyin. Aynı zamanda tılsım ikilisi esnek olma konusunda da bizi uyarıyor. Gurur, kibir, ego, bunları hayatımızdan çıkartıyoruz. Başarıya ulaşmak için ne varsa bunu gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bir bitiş gözükmüyor ilişkilerimizde ama bir kısır döngü var. İlişkimize, iş hayatımıza canlılık katmamız gerektiğini söylüyor. Bu da bize lütfen kısır döngüden, monotonlaşmış bir hayattan çıkıp özellikle hemen harekete geçmemiz gereken bir dönem kafamızdaki olayları gerçekleştirmek için. İmparator kartımız uzun zamandır beklediğiniz ve gerçekleşmesini istediğiniz olayların olacağının müjdesini veriyor bize. İlişkilerinizi daha sağlam temeller üzerine kurmanız lazım ve kurmanız gereken düzen içinde acele etmeniz gerektiğini söylüyor. Alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Yoksa özellikle kafanızdaki projeleri gerçekleştirirken alacağınız yardımlardan hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz ki arkamızda zirve dağlar var ama büyük de bir boşluk var. Bu yüzden kimseye güvenmemeniz sizin için en iyisi olacaktır. Bir elimizde asamız, diğer elimizde narımız, birimizin bin olacağı, bereketimizin artacağını da söylüyor kartımız bize.
Bir de olaylar her ne kadar sizin istediğiniz gibi giderse gitsin boşlamamanız, tüm enerjinizi yönlendirmeniz, ilerletmeniz gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Bir de ilişkinizin geleceğine dair daha net, daha berrak kararlar vereceksiniz. Bu tamam mı, devam mı ya da ilişkinizi etkileyecek, hem de bayağı bir etkileyecek bir karar olacak. Bu karar verirken lütfen sadece iç sesinize güvenerek vermeniz size fayda sağlayacaktır. Para konusunda da kendinizi de yüzleşmeniz ve daha gerçekçi olmanız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Evet Kova burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Açıklama kısmında linki göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve Aşk Falınız yeni YouTube kanalım. Orada da burçların sadece aşk yorumunu yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.